Eûzü sığınırım billahi Allah'a mineşşeytanirracim kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Yasin suresinin son sayfasında kalmıştık. Oradan devam edelim. Evelem yaral insanu. Evelem yarav, evelem yara olumsuz soru. Evelem yaral insanu. İnsan görmez mi? Ki enne halaknahu, enne biz azimüşşan, halaknahu onu yarattık min nutfetin. Nutfe meni, sperm dedikleri. İnsan bizim kendisini bir spermden, bir meniden yarattığımızı görmez mi? Bilmiyor mu? Biliyor. 1400 sene evvelki insan da biliyordu. Şimdiki insan da biliyor. Feize huve hasimun mubin. Ama böyle kendi acizliğini bildiği halde, bir meniden yaratıldığını bildiği halde bir de bakarsın ki hasim mübin, apaçık bir düşman olmuş. Allah'ın prensiplerine, Allah'ın koyduğu ilkelere apaçık bir düşman olmuştur. Acizliğini unutur. Kendi altını bile temizleyemediğini, kendi mamasını bile yiyemediğini insanoğlu unutur ve Allah'a şimdi artık olgun bir yaşa geldi ya, Allah'ın ilkelerine, Allah'ın dinine karşı meydan okumak, hatta Allah'ı inkar etmek noktasına kadar ulaşır. Ve darabe lena meselen ve darabe lena meselen, bize bir misal anlatıyor kendi kendine. İnkarcılar, ateistler kendi kendilerine şeyler uydururlar. İşte onlardan bahsediyor bu ayet-i kerimede de. Ve nesiye halka, ve nesiye unuttu, halka, kendi yaratılışını unuttu. Kendi küçüklüğündeki, bebekliğindeki, hatta daha öncesindeki yaratılışını unuttu. Kale dedi ki o inkarcı, o ateist, men yuhyil izame ve hiye ramim. Men kim yuhyi diriltir el izame. İzam, azm kelimesinin çoğulu, kemikler. Men kim yuhyi diriltir el izame. Kemikleri kim diriltir? Yani ölmüş insanı kim diriltir, diriltebilir, diriltebilecek? Ve huve ve hiye ramim. Ramim çürümüş. O çürümüş kemikleri kim diriltebilir diye Allah'ı, yaratıcıyı inkar eder. Peki sen hiç yoktun ya vakti zamanında. Allah seni sıfırdan, yoktan yaratmadı mı? Onu düşünmek istemez.
Bu 500 bin çeşit bitkiyi hepsini ayrı ayrı Allah Teala yaratmadı mı? Dikene bak. Diken kendisi ben diken olayım mı dedi. Güle bak. Gül kendisi ben gül olayım mı dedi. Pembe gül. Ben açık pembe gül olayım mı dedi. Kendi mi karar verdi acaba? Veya zerdeçal veya kimyon. Ben kimyon olayım mı dedi o. Veya tarçın. Hadi ben de tarçın olayım mı dedi. Zeytin ağacı. Hadi ben zeytin ağacı olayım. Sen de mandalina ağacı ol mu dedi. Aralarında böyle mi konuştular ağaçlar? Yaratılanlar kendi mi karar verdiler buna? Dağ, ben dağ olayım. İşte siz oradakiler bakır madeni olun siz. Bu taraftakiler de demir madeni olsunlar. Kendileri mi karar verdiler yaratılanlar? Bu tohumu kim koydu? Bir ot bakıyorsun başka bir renkte, ötekisi başka bir renkte. Papatya ayrı, diğeri onun yanında ayrı. Hepsi ayrı ayrı. Bunlar kendileri mi karar verdiler? Bunları düşünmek istemez ve hemen inkar yoluna gider. Eveleysellezi, Allah Teala tekrar bir daha düşünmesi için insanın uyarıyor. Eveleyse, leyse olumsuz değil mi? Eveleysellezi, o değil mi? Allah değil mi? Eveleysellezi halakas semavati vel ard. Halaka yarattı. Es semavati gökleri, vel ardı ve yeryüzünü yarattı. Halakas semavati vel ardı halakas semavati vel ardı bi kadirin. Gücü yetmez mi Allah'ın? O gökleri ve yeri yaratan Allah'ın gücü yetmez mi? Neye? Ala en yahluka mislehum. Bunların bir mislini daha, bunlar gibisini daha yaratmaya Allah'ın gücü yetmez mi? Elbette yeter ve yaratıyor da. Sürekli uzay büyüyor diyorlar değil mi? Evet, büyüyor. Sürekli büyüyor. Bele, evet. Ve huvel hallâkul alim. O hallaktır. Çok çok yaratandır. Her şeyi yaratandır. Bizim gördüklerimizi de, görmediklerimizi de, bildiklerimizi de, şu an bilemediklerimizi de yaratandır. Alim, her şeyi bilendir. İnnemâ emruhu. Allah'ın emri bir şeyi yaratmak istediğinde, İnneme bir şeyi yapmak istediğinde, bir şeyi varlığa getirmek veya bir şeyi yok etmek istediğinde Allah Teala'nın inneme emruhu ize erade şey'en, bir şey istediğinde Allah Teala en yekule, en mekmak, en yekule demesidir. Kün, ol demesidir. Feyekün, o da oluverir. Fe fai takibiye, yani hemen onun ardından, kün demesinin ardından yekün, o da olur. Sadece ol demesi Allah'ın yeter. Öyleyse işte dua burada önem kazanıyor. Müminin diyelim şimdi Ramazan'da iftar sofrasında iftarın açılmasına 2-3 dakika kala yapacağı dua burada önem kazanıyor işte. Çünkü Allah için bir sınır yok. Kün dedi mi? Çünkü hadis-i şerif öyle değil mi? Kabul olunan duaları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, reddedilmeyen duaları Allah katında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sayarken Es-saimu hine yuftiru buyurdu değil mi? Es-saimu oruçlunun duasıdır ki hine yuftiru. İşte tam iftar edeceği sırada, iftardan az evvel sofrada beklerken yaptığı dua Allah katında makbul olan, kabul olunan dualardandır buyuruyordu Efendimiz Aleyhisselam. Onu da kaçırmamak lazım. Ramazan'da, Ramazan dışında oruç tuttuğumuz zaman iftar sofrasındaki o son 2-3 dakikada yapacağımız dua çok önemli olduğundan o güzel vakti, duaların kabul olunduğu o vakti kaçırmamamız lazım. Hem kendimiz için estağfirullah ya Rabbi, günahlarımı affeyle ya Rabbi, hem de ne ihtiyacımız varsa fert olarak, aile olarak, toplum olarak onları da Allah Teala'ya arz etmemiz lazım. Fesubhanellezi ve nihayet son ayeti kerime Yasin'in Fesubhanellezi, o Allah ki bütün güç elinde olan o Allah ki Fesubhanellezi biyedihi, onun elindedir. Melekûtü küllü şeyin, her şeyin iktidarı, sahipliği, melekût o anlamda. Melekûtü küllü şeyin, her şeyin sahipliği o Allah'ın elindedir. Ve ileyhi, ve ona turcaun, döndürülürsünüz sonunda.
Bunu da unutmayın. Sonunda ona döndürüleceksiniz, ona hesap vereceksiniz. Öyleyse ona olan kulluğu, namazı, orucu iyi yerine getirirseniz, ibadetleri iyi yerine getirirseniz, öbür alemde de iyi bir sonuçla karşılaşırsınız. Sübhanellezî biyedihi, her şey onun elindedir. Ona göre ibadeti çoğaltırsanız, namazı çoğaltırsanız, Allah da o namazı sizin hakkınızda kurtuluşa vesile kılar. Çünkü namaz madem hayye alel felah, kurtuluşa deniyor, haydin kurtuluşa deniyor. Kurtuluştur namaz. Güzel kılınırsa, secdeler uzun uzun yapılırsa, secdeden hemen başımızı kaldırmadan yalvarmaya devam edersek, Sübhane Rabbiyel Ala, benim Rabbim en yücedir, bana verecektir bu isteğimi diye devam edersek, Allah'a niyaz etmeyi sürdürürsek, Allah Teala da o namazı bizim hakkımızda, Ümmeti Muhammed hakkında felaha, kurtuluşa vesile kılacaktır. İşte Yasin'i okurken inşallah namazlarımızda okuyalım. Bu niyetle okuyorum. Ayetleri okurken bunları aklımızdan geçirirsek, o namaz işte bizim için huşuğa erdiğimiz namaz olur. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشُونَ diyor ya ayet-i kerimede. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Ve onlar işte kad eflehal mu'minun diyor ya, kurtuluşa eren müminler onlardır. Böyle sonuna geldiğimizde mesela Yasin'i diyelim namazda okuyoruz. Bu son ayetleri bir daha tekrar etmek de bir sakınca yoktur. Mesela innema emruhu iza erade şey'en en yekule lehu kun feyekun. O ol dedi mi olur. Ya Rabbi sen ol dedi mi olur. Nasip eyle ya Rabbi şunu diye aklımızdan geçirirsek. Sonra bir daha aynı ayeti tekrar edersek İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. İkinci defa, üçüncü defa tekrar edersek, Allah Teala'dan o işimizin olmasını istersek Allah Teala onu bize nasip eder. Ama azimli olun diyor, değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem istemekte ısrar edin diyor Allah Teala'dan. Bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene neyse isteğiniz, istemekte devam edin buyuruluyor. Vazgeçmeyin deniyor hadislerde. Dua, kabul olunacak duanın tarifini Efendimiz Aleyhisselam yaparken hadis kitaplarındaki dua bahislerinde müminin ısrar etmesi. Zekeriya Aleyhisselam Senelerce ısrar etti değil mi duasında? İbrahim Aleyhisselam senelerce duasında ısrar etti. Israr etmek lazımdır. Allah Teala'ya kulluğu yapmak, secdeyi uzatmak lazımdır. İşte kulluk bu şekilde yapılırsa, namazlar güzel kılınırsa hem kendimize faydası olur bunun, hem toplumumuza faydası olur. Neden? Çünkü namazda en çok okuduğumuz Fatiha mesela, İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi hepimizi hidayete ilet dediğimizde, bugün hidayette olmayan kardeşlerimizde, bugün yanlış yapan kardeşlerimizde inşallah onlar da doğruyu bulurlar bizim bu Fatiha'mız sayesinde. Gönülden bunu istersek, gönülden ihdinas sıratal müstakim dersek ve derken de bütün dünyadaki Müslümanları düşünürsek, şu anda diyelim sapık olan Müslümanları da düşünüp de ihdinas sıratal müstakim, Ya Rabbi onlara da sırat-ı müstakime senin güzel yoluna ilet dersek, İnşallah Allah Teala bizim duamızı kabul eder. İnşallah Allah Teala içimizden bazılarının duasını kabul eder ve sonuçta onlar da o yanlış yollarını bırakıp İslam'ın güzel yoluna gelirler. Evet, Musablar kurtarır. Musablar değiştirir bu toplumu ve bütün toplumları. Sokollular değiştiremez. Köprülüler değiştiremez. Abdülhamitler değiştiremez. Değiştiremediler nitekim. Toplumun değişmesi kolay bir şey değildir. Hasan Basri Çantaylar değiştiremez. Elmalılar değiştiremez bir toplumu. Ancak Musablar değiştirir. Musab değiştirdi o toplumu, Medine toplumunu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu hicretten evvel Musab'ı Medine'ye gönderdi. Medine'yi değiştirdi Musab. Ondan sonra da haber gönderdi Mekke'ye, değil mi? Geliniz ya Resulallah. Medine sizi kabul etmeye hazır. Medine İslam'ı kabule hazır ya Resulallah. Buyurun gelin ya Resulallah dedi. Ama o süre içinde işte, o süre içinde bir seneden daha az bir süre içinde Medine'yi değiştirmişti Musab. O zaman Musab olmamız lazım değil mi? Nasıl Musab olunur? Musab nasıl olunur? Musab'ın elindeki rehber neydi? Kur'an-ı Kerim'di. Biz de Kur'an-ı Kerim'e iyi yönelirsek biz de Musab oluruz inşallah. Şimdi burada Sokullu dememin sebebi şu.
yılında herhalde diyor ki bu Saraybosna Üniversitesi'nde profesör olan Mehmet Can anlatıyor. Bir diyor böyle toplantı vardı, açık toplantı bir ilçede, Bosna'da. Oraya gittik. Gittikten sonra da Bosna'nın Diyanet İşleri Başkanı o zamanki, uzun yıllar orada Ali İzzetbegoviç'in arkadaşlarından ya o Mustafa Ceriç, Bosna Savaşı'na da katılan Mustafa Ceriç, 3-4 sene evvel artık emekli oldu. Mustafa Ceriç diyor çıktı kürsüye, konuşma yapıyor topluluğa. Açık diyor, her taraf açık, açık havada diyor. Bir toplantı oluyor. Mustafa Ceriç diyor konuşma yaparken dedi ki diyor bak Osmanlı buradan gittiğinden beri bir ikinci Sokollu daha yetiştiremedik. Sokollu Mehmet Paşa Osmanlı'nın en büyük, en ünlü sadrazamı değil mi? 4-5 padişaha sadrazamlık yapmış. Osmanlı'nın en zirvede olduğu dönemde, Osmanlı'nın en güçlü olduğu dönemde Kanuni'den başlayarak pek çok sadrazama, pek çok padişaha sadrazamlık yapmış. Devletin 2 numaralı adamı, devleti idare etmiş adam. Diyor ki Mustafa Ceriç, bir daha Boşnak kendisi değil mi? Saraybosna'dan, Sokol'dan. Sokollu Mehmet Paşa. Kendisi Boşnak. İşte Mustafa Ceriç onu diyor. Osmanlı buradan gittiğinden beri ikinci bir Sokollu yetiştiremedik. Halbuki Sokollular değiştirmez toplumu. Sokollu da kendi zamanında toplumu değiştiremedi. Hatta bir takım haksız işler de yaptı. Bir takım cinayetler de işledi. Kendi iktidarını ayakta tutmak için. Bakarsanız tarihin ayrıntılarına orada görünür. Köprülüler de öyle. Mesela onlardan 100 sene sonra, Sokollu'dan 100 sene sonra Köprülüler geliyor. Toplumu değiştirmek için, yıkıntıyı veya yıkılmayı önlemek için, Osmanlı'nın yıkılışını önlemek için Köprülüler geliyor. Onlar da değiştiremiyor değil, düzenleyemiyor. Biraz işte kestiler, adam kesti. Biraz bir sükunet oldu Köprülüler. Ancak Musablar değiştirir. Ve Musablar adam kesmezler. Adam öldürmezler. Musab bin Ümeyr adam öldürmeden Medine'yi İslam beldesi haline getirdi de işte ondan sonra haber gönderdi Peygamberimize. Geliniz ya Resulallah, Medine sizi kabule hazır. Medine İslam beldesi oldu artık.
Yani şu, İslam devrimle gelmez. İslam tebliğ ile gelir. Bunun yolu da Mus'ab gibi olmaktır. Neydi o? Ne yapıyordu onlar? Yebitune li rabbihim sücceden ve kıyame mesela. Yebitune geceliyorlar. Li rabbihim Rableri için sücceden ve kıyame. Secde ederek ve ayakta geceliyorlar. Secde ederek ve ayakta namaz kılarak gecelerini geçirirler diyordu Allah Teala onlar hakkında. Allah-u Zülcelal bizleri de bu doğrultuda hareket eden kullarından eylesin.